Eğer siz de evinizde boya yaptırmak istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda boya ile ilgili yapım aşamaları, seçerken dikkat etmeniz gerekenler ve çok daha fazlasını öğreneceksiniz. Tadilatimkacpara.com adresinden boya maliyetinizi hesaplayabilir, detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hizmet almak isterseniz size uygun usta ve dükkanlarla iletişime geçebilirsiniz. Boya ihtiyacınızı doğru gidermeniz için öncelikle mevcut duvar malzemenizin ne olduğu çok önemlidir. Boya işlemine başlamadan önce zemine naylon serilmeli, eşyalar bir yere toparlanmalıdır. Boya olmasını istemediğiniz yerlerin, örneğin süpürgelik, pencere veya prizleri maskeleme bandı ile kapatınız. Eğer mevcut malzemeniz duvar kağıdı ise sökülmelidir. Boya ise ve yıpranmışsa tamir sıvası gerektirir. Saten alçı ile duvarlarınız düzeltilmelidir. Boya yapacağınız duvarın pürüzsüz olması için zımpara yapılmalıdır. Boya tercih ederken genel olarak plastik veya su bazlı kullanabilirsiniz. Boyaları tercih ederken dikkat etmeniz gerekenleri, fiyatları ve çok daha fazlasını tadilatimkacpara.com'da bulabilirsiniz. Boya öncesi tavana veya duvara astar boyası uygulanır. Boyama işlemi duvarlarda ve tavanda rulo ile yapılmalı, keskin hatlar veya dönüşlerde kestirme fırçası kullanılmalıdır. Boyama işlemi en az iki kat uygulanmalıdır. Sadece tek kat boya istediğiniz sonucu vermeyebilir. Daha detaylı bilgi, maliyet hesaplama, usta ve dükkan bulmak için tadilatimkacpara.com'u ziyaret ediniz.
Çekinme hiç, sor bana, için rahat olsun. Evinden hesapla, çarşıya da uysun. Ustası dükkanı burada, tadilatım kaç para? Tadilatım kaç para?